Sokak röportajlarında mikrofon görünce kendini filozof sananların sayısı giderek artıyor. Son örneğimiz, bir abla çıkmış gençleri yerden yere vuruyor. Ahlak bitmiş, genç kızlar anne olacak sıfatı kaybetmiş diyor. Yetmiyor, lahana gibi serpiliyorlar diyerek küçümsemeye çalışıyor. Dahası da var. Yasaklı madde kullanımıyla itham ediyor. Boş poşetler diyerek alenen hakaret ediyor. Peki sen kimden aldın bu hakkı? Kendi önyargılarını gençlere dayatırken hiç mi durup düşünmedin? Gençlik senin bu kalıplarına sığmayacak kadar büyük bir güç. Şimdi gel senin söylediklerine biraz gerçekçi bakalım. Evet arkadaşlar, delirmeye hazırsanız başlayalım. Borcha'nın videosuna hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alın ve arkanıza yaslanın.
Ahlak bitmiş. Genç kızlarımız bizim anne olacak sıfatı kaybetmiş. Hangi genç diyecek ki şu genç kız bana eş olur, çocuğuma anne olur he? Ahlakı bitirmişsin. O çocuklar, genç kızlar hepsi lahana gibi serpiliyorlar. Boş poşetler gibi uyuşturucuyla yıkılıyorlar. Sen susuyorsun. Sen susuyorsun. Onlar gençtir, onlar bireydir deyip onları ölüme mahkum ediyorsun. Onlara iyilik mi yapıyorsun?
Senin bu gençler anne olacak sıfatı kaybetmiş sözlerin aslında ne kadar yüzeysel düşündüğünü gösteriyor. Bir kadının değeri yalnızca eş veya anne olmakla mı ölçülüyor? Anne olmak bir sıfat değil, bir tercih ve fedakarlıktır. Kadınlar bundan çok daha fazlasıdır. Onlar düşünen, üreten, çalışan bireylerdir. Üstelik kadınları sadece bu dar kalıba hapsetmek, onların emeklerini, hayallerini ve mücadelelerini hiçe saymaktır. Bir genç kızın dünyası sadece anne sıfatıyla sınırlı olsaydı, o genç ne bilimde ilerleyebilirdi, ne sanatta bir eser bırakabilirdi, ne de topluma ilham verebilirdi. Kadınları sıfatlarla tanımlamak yerine onların yeteneklerini, zekasını ve çabalarını konuşmamız gerekiyor. Eğer bir eleştiri yapacaksan bu ön yargı dolu bakış açını bırakıp onların karşılaştığı sorunlara nasıl destek olabileceğini düşün. Ama tabii bunun için empati lazım. O da sende ne kadar var bilemiyoruz. Kaldı ki sen de bir kadınsın. Uyuşturucuyla yıkılıyorlar diyerek genelleme yapmak öyle kolay bir şey mi sanıyorsun? Bu cümlelerin ağırlığını anlayabiliyor musun? Bir toplumun gençlerine böyle bir ithamda bulunmak sadece onların emeklerini hiçe saymakla kalmaz. Aynı zamanda geleceği baltalamaktır. Bu gençler bu toplumun yarınları. Her biri farklı zorluklarla mücadele ederken onları desteklemek yerine karalama kampanyası başlatıyorsun. Şunu bir düşün. Gençleri suçlamak yerine onlara umut ve rehberlik sunsaydın nasıl bir fark yaratabilirdin? Belki de hayatında hiç gençlerle oturup gerçekten konuşmadığın için onların ne yaşadığını anlayamıyorsun. Maddi zorluklardan eğitim sorunlarına kadar nelerle mücadele ettiklerini görmüyorsun. Ama unutma ablacığım, gerçek sorunlarla yüzleşmek cesaret ister. Laf salatası yapmaksa sadece zaman kaybı. Anne olacak sıfatı kaybetmiş diyorsun ya.
O sıfat dediğin şey bir kadının kimliğini tanımlamaz. Kadınlar anne olabilir ya da olmayabilir. Her iki durumda da değerleri aynıdır. Kadının topluma katkısı kimseye göre değil, kendi özgür iradesine göre şekillenir. Senin bu sıfat fetişin sadece kadınları değil, aslında toplumun genel bakış açısını da yanlış yönlendiriyor. Ha bir de şu ahlak bitmiş lafın. Kimse kimsenin ahlakını sorgulayacak yargıya sahip değildir. Hele sen hiç değilsin. Gençlerin bireysel tercihlerini, yaşam tarzlarını eleştirmek yerine onları anlamaya çalışsaydın daha anlamlı bir yere varırdık. Gençlik sadece bugünü değil, yarını da inşa ediyor. Onların hayallerine, emeklerine saygı duymak yerine onları karalamak sadece senin ön yargını ve dar bakış açını gösterir. Lahana gibi serpiliyorlar diyorsun ama senin görmediğin şey şu. O lahana dediğin gençlik bu ülkenin en büyük umudu. Onlar sadece yaşam mücadelesi vermiyor. Aynı zamanda bu toplumun dinamiklerini de değiştiriyor. Teknolojide, sanatta, bilimde, girişimcilikte her gün yeni bir başarı hikayesi yazıyorlar. Gençlere birey olduklarını hatırlatmamız lazım. Onların bireyselliği sadece bir tercih değil, aynı zamanda toplumun gelişimi için bir gerekliliktir. Onları susturmak, küçümsemek ya da hakaret etmek yerine onların yanında durmayı öğrenmeniz lazım. Sen bunu anlayabilir misin? Bilmiyorum. Ama gençlik seni anlamaya çalışmayacak. Çünkü senin sesin onların özgürlüğünü asla bastıramayacak kadar zayıf. Sonuç olarak herkes önce kendi hayatına bakacak. Eğer bu gençler sana göre ahlaksızsa önce kendi değer yargılarını sorgula. Çünkü gençlik senin gibi ön yargılarla değil, cesaretle, hayallerle ve özgürlükle ilerliyor. Onlar seni dinlemez ama sen bir gün onların yaptıklarına hayran kalırsın. Gençliği ve gençleri eleştirmek kolay ama anlamak zor. O yüzden ne kadar bağırırsan bağır, sesin onların özgürlük rüzgarına yetişemez.
Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain.